Yine Wi-Fi sorunu. Ee, eğer Apple iPhone kullanıyorsanız siz bu e, üründe hiçbir zaman Wi-Fi'ni kullanamayacaksınız. Yani hiçbir zaman dediğim, belki güncelleme gelir ama halihazırda bunu kullanamıyorsunuz. Söyledikleri, servisin söylediği, burada bir yerde barkod var. Heh, şurada. Bu barkodu okutuyorsunuz. Efendim e, H on şeklinde bir aplikasyon indiriyorsunuz. Barkodu okutuyorsunuz. Zaten makineyi tanıyor. Ondan sonra işte açıyor, kapatıyor, bilmem ne halihazırda. Hikaye. Öyle bir şey yok. Hiçbir şekilde makinenizi görmüyor. iPhone on iki Pro kullanıyorum şu an. Ee, bundan önce iPhone sekiz Plus'ım vardı. O da aynı şekilde. Ee, iPhone on iki Pro da aynı şekilde. Hiçbiri görmüyor. Ee, hiçbir şekilde bu özelliğini kullanamıyorsunuz. Onu baştan söyleyeyim. Yani böyle bir isteğiniz varsa, Wi-Fi kontrolünü efektif olarak kullanacağım diyorsanız, e, yine söylüyorum, Android telefonları bilmiyorum. Hiçbir zaman denemedim. Ama e, Apple telefonlarında bu iş, e, özelliği hiçbir şekilde kullanamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Öteki